Allah bismillah. Çöven var, Antep fıstığı var, nişasta var, pancar şekeri. Başka bir şey yok.
Tamamen doğal.
%100 doğal. Tabii hepsi hazır. Şimdi satışa. Malum görüyorsunuz Antep fıstığı var. Fıstık iki türlü, bir iç fıstığı bir dış fıstığını kullanıyoruz. Kısacası içinde bir aşk ve muhabbetle yapıldığı için yani böyle bir özelliği var efendim. Yani bir şakşakinin olması için içinde hep doğru şeylerin olması lazım. Şakşaki asla ve kat'a yamuk bir şey içine kabul etmiyor. Yamuk bir şey attığın zaman hemen sırıtıyor, hemen atıyor kazandan. Sebebine gelince adı adamın bir kere şakşaki. Dışında varken içi de nasıl olsun? Şöyle bir açtık. Bütün şakşakileri içine koyduk. Bunu yerken lezzet alacaklar. Yani dil ve damakları lezzeti alırken bir de tarihe yolculuk yapacaklar. Bizim bir şakşukamız var. Çok güzel, muhteşem bir kültürümüzden geliyor. Bunun yanına da tabii bir şey, bir tatlı bir şey eklemek lazım. Ne eklemek lazım dedik. Şakşakiyi yanına koyduk. İnsan vücuduna sıhhat ve afiyeti elde etmek için uğraştık. Nedir? Katkı maddesi koymadık içine. Antep fıstığını koyduk. Fıstığın en kalitelisini koyduk. Çöğünü koyduk. Ve Edirne'mizin yöresel pancar şekerini koyduk. Aşkımızı, muhabbetimizi hepsini bir araya getirdik. Ve öyle güzel bir ürün meydana çıktı ki işte bu şakşaki 2022 yılına damgasını vuracak olan öyle bir leziz bir tatlı ki bir sade kahveyle içtik. Aman Allah'ım ne büyük bir lezzet veriyor. Osmanlı döneminde de o zamanlar bayramlarda akide şekeri yaparken Hem fındık kullanmışlar hem de leblebi olarak bir arada şekerleme yapmışlar. Fakat biz bu şekerlemeden ziyade dedik ki artık biraz da yumuşatalım. Yani senin dedelerin onu yaptı da sen ne yaptın diye sorarlar. Biz de yumuşattık işi. Nasıl yumuşatarak yaptık? Yani pamuk gibi adamın ağzında şakşaki erittik. Yani kısacası tarih bize bir güzellik verdi. Biz de mazideki ecdadın torunları olarak birleştirdik. Ortaya öyle güzel bir şey çıktı ki, deme keyfime.